Evet değerli izleyenler, enerji içecekleri sizin için ne kadar kötü diye çok soru geliyor. Ben Doktor Yavuz Selim Sılay bu enerji içecekleri ve gazlı içecekler konusuna biraz incelemek istedim. Bu ürünlere baktığımızda çok yüksek oranda şeker var. Son derece yüksek oranda kafein ve ayrıca ek bildiğimiz bazı katkı maddeleri var. Taurin gibi, L-karnitin gibi. Bu ek katkı maddeleriyle beraber aslında içindeki kafeinin etkileri gerçekten çok daha fazla artıyor. Peki bu vücudumuza ne yapıyor? Bu öğelerin her biri ayrı ayrı zaten sinir sistemimizi uyarıyor. Bunların hepsi bir arada ise artık sinir sistemimize tam bir saldırı gibi e, yükleniyorlar. Peki bu neye sebep oluyor? Hızlı bir biçimde kalp atışlarımızın artmasına, atrial fibrilasyon dediğimiz kalp atışları düzensizliğine, yüksek tansiyona e, sebep oluyor. Bu da tabii ki ne demek? Kalp riski, kalp krizi riski, kardiyovasküler risklerimizi artırıyor. Acillere mesela bu enerji içeceklerini başka şeylerle karıştırıp gelip aniden müdahale etmek zorunda olduğumuz hastalarımız oluyor. Bu riske karşı ne yapacağız? Çok net söylüyorum. Enerji içeceklerinden uzak duracağız. Ha ille de ben enerji içeceği uçmaya, içmeye devam edeceğim diyorsanız bir fincan kahvede yaklaşık seksen miligram kafein var. Dolayısıyla bu ürünleri kullanmaya devam ediyorsanız bir kutusunda ne kadar içinde kafein olduğuna bakacaksınız ve bu porsiyonun içine göre günde üç yüz ile dört yüz miligram kafein sınırını aşmamanız lazım. Ama ben şahsen gazlı içecek içmiyorum, enerji içeceği hiç içmiyorum ve sizlere de önermiyorum. Teşekkür ederim.